Süleyman Bey merhabalar. Ay çok özür dilerim. on on beş dakika geç kaldım ama yarın telafi edeceğim. Hemen çantamı bırakıp gel.
Dur, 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 dur. Gel, gel.
Teslimat için mi? Ben konuşmuştum ama gidemeyeceğimi söylemiştim.
Al.
Bu ne? Prim mi?
İşine son veriyorum Yeşim.
Ne? Neden? E, hani benden çok memnundunuz. Ne oldu şimdi?
Öyle olması gerekti, tamam mı? İş telefonunu verir misin bana?
Süleyman Bey.
İş telefonunu verir misin? Diğer eşyalarını da topluyorsun ve gidiyorsun, tamam mı? Şimdiye kadarki hizmetlerin için de teşekkür ediyorum.
Allah Allah ya. Gitmiyorum. Gitmiyorum. Benim haklarım var. Beni böyle işten çıkaramazsınız. En az bir ay önceden bana haber vermeniz gerekiyor.
Sen daha dün başladın Yeşim. Mecbur değilim ama senin tazminatını da verdim ve sen böyle teşekkür ediyorsun bana, ha?
Ay bir de teşekkür mü edeceğim? Ay çok teşekkür ederim beni işten çıkardığınız için. Vallahi size minnettarım. Bana nasıl bir iyilik yaptığınızı size anlatamam.
Öyle mi? Vermiyorum o zaman tazminatını. Tamam mı? İstediğin yere şikayet et. Mahkemeye ver, dava aç. Tamam, hadi.
Ver paramı. Tamam ver.
Vermiyorum. Tazminatını da vermiyorum, paranı da vermiyorum.
Ya paramı verir misin? Tamam.
Yeşim uzatma.
Paramı verir misin?
Arkadaşlar gelir misiniz?
Süleyman Bey tamam tamam bakın ben özür dilerim. Gerçekten böyle üzülünce...
Yeşim hadi.
Ya İhsan bari sen yapma ya.
Hadi Yeşim hadi gidelim. Alıp paranı gidecektim Yeşim. Boş ver gel hadi gidelim. Hadi. Gel dinle beni.
Yazıklar olsun size. Tamam ya tamam bırakın tamam. Üf. Pislik. Pislik zaten iğrenç iğrenç ürünlerin var. Ya ne, ne? Ne var teyze ya? Ne var? Hep böyle anlarda arıyorsun. Ne? Ne diyorsun ya?
Ay nihayet geldi.
Teyze ne oluyor? Kim bunlar?
Bu beyefendiler evin yeni sahipleri Yeşim.
Yeni ev sahipleri mi? Niye ev satıldı mı?
Evet Yeşim Hanım. O ev patronumuz aldı.
<laughs> Ne o öyle ya? Bir günde ev mi alınır?
Satılmış işte Yeşim. <laughs> Hatta bir günde yıkıp apartman dikeceklermiş.
Ya saçmalamasınlar ya. Olmaz öyle şey. Bizim hukuki haklarımız var kardeşim. Kapı gibi kontratımız var. Çıkaramazsınız bizi evden falan.
Çıkarırız Yeşim Hanım.
Neyine güveniyorsun acaba? <laughs> Siz bakmayın yeğenime canım, şey yapmayın. Diyorum ki acaba ev sahibiyle yüz yüze bir konuşsak belki bir süre müsaade eder.
Olur. Yüz yüze görüşmenizde fayda var yani. Görüşün. Çok iyi kalpli bir hanımdır kendisi. Tanışırsınız eğer ikna edebilirseniz. En azından yeni bir ev bulana kadar burada kalırsınız. İzin verebilir yani.
Hanım mı? Burayı alan bir kadın mı?
Evet, çok muhterem bir hanımdır kendisi.
Aa ne güzel. Bak kadınlar halden anlar. Yeşim sen git bir yüz yüze görüş hadi.
Anlaşması zor biri midir hanımınız? Ya benim küçük bir çocuğum var da şimdi birkaç gündür babasında kalıyor. Apar topar çıkmak zor olur biraz. Belki bize zaman tanırsa. Tanır mı? Konuşmayı pek sevmiyorsunuz galiba. Nereye gidiyoruz biz? Nereye gidiyoruz? Kime götürüyorsunuz beni siz? Biz nereye gidiyoruz? Ya bırak, bırakın beni ya. Ya bırakın beni. Ya ne olur ben hiçbir şey yapmadım. Yemin ederim bırak.
Yürü.
Ya benden ne istiyorsunuz? Yemin ederim ben hiçbir şey yapmadım. Yalvarıyorum size. Ya benim küçücük bir çocuğum var lütfen.
Konuşma. Yürü.
Kahraman Bey'e götürün. İşlere o bakacak demiştim ya.
Teyzem de bir görsün dedi hoca hanım.
Lüzum yok, o doğrusunu bilir.
Getir.
Gel gel. Yürek yemiş güzel. Gel biraz konuşalım.
Hanımefendi siz kimsiniz? Ben niye buradayım? Ben hiçbir şey yapmadım.
Ben kim miyim? Aptala mı yatıyor? Sen benim kim olduğumu bilmiyor musun kızım?
Çok affedersiniz eğer tanıştıysak da hatırlayamadım. Çok özür dilerim. Gerçekten.
Aptala yatıyor herhalde. <laughs> Ya da gerçekten aptal.
Aptal olmasaydı Diclelilerin torununu kaçırmazdı herhalde hocam.
Kaçırmak mı? Ne kaçırması? Ben kimseyi kaçırmadım. Yemin ederim kimseyi kaçırmadım.
Bak şimdi. Hala inkar ediyor. Yahu Zuhal beni iki gözü iki çeşme aradı. Af diledi, ağladı. Bin pişman olduğunu söyledi seni bu işe karıştırdığı için. beş yüz dolarını da almışsın.
Zuhal kim? Ben Zuhal diye birini tanımıyorum ki.
Kızım sen benimle dalga mı geçiyorsun? Aptala yattın, güldük, eğlendik. Tamam, şimdi haddini bileceksin. Benim canımı sıkma. Vicdanlı bir insan olduğum için sana ufak bir ceza kesmiştim. Benim torunumu Güzide denen o kadına teslim etmenin bedelini evden ve işten çıkarak ödemene karar vermiştim. Ama sen hala inkar ediyorsun. Ne yapayım ben sana şimdi? Nasıl bir ceza vereyim? Hı? Saçlarını mı kazıttırayım? Bacaklarına mı sıktırayım? Her ikisini mi yaptırayım? Ha, ne dersin? Sen seç.
Çok pişmanım. Yemin ederim çok pişmanım. Ben Murat, Murat torununu alırsa eğer bana kızımı geri verir diye düşündüm. Yemin ederim sadece bunun için yaptım. İnsafa gelir diye yaptım.
Bunun için mi yaptın?
Bu. Yemin ederim Mualla Hanım sadece bu. Yemin ederim. Kızımı göstermiyor. Uzaklaştırma kararı çıkardı. Siz de annesiniz. Siz de beni anlarsınız. Ne olur ne olur affedin beni lütfen lütfen.
Peki. Götürün dışarı atın. Derhal evi boşaltacak.
Tamam birkaç gün.
Yeter. Çıkar.
Yürü hadi. Geç şuraya.
Bana bak. Kız çocuğun olduğu için çok iyi niyetli davrandı hocanım sana. Normalde başka biri olsaydı kemiklerini kırmadan bırakmazdı. Sen bugün şanslı günündesin ya. Vallahi şanslı günündesin. Ama sen bence bir daha bu şansını zorlama. Tamam mı? Şimdi defol!
Çok pardon.
Geç.
Bana bak.
Yardım edeyim.
Bütün eşyalarını toplayıp evi terk edene kadar sakın ama sakın başından ayrılma.
Tamamdır abi.
Hadi.
Tamam bırak canım.
Buyurun çantanız.
Geç artık ya. Yürü.